Bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Ay bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Nisan kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Ay bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene, bizim için harcanan. Boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.